Kesiyorum. Şahane bir dokusu var. Tekrardan merhabalar. Ben hazır yufkayla yapacağım. Anneannem el açması yapıyor. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Sevgili izleyiciler, bir tama iki lezzetle Özlemle Rafine Mutfağa hoş geldiniz. Çok güzel bir süreç bizi bekliyor. Dördüncü programımıza hoş geldiniz. Bu haftanın teması ıspanak. Ispanak bizim mutfağımızda çok sevilen bir sebze. Ben ıspanağın her türlü yemeğine bayılırım. Yumurtasını bayılırım, kıymalı ıspanağa bayılırım, boranisini çok severim, böreğini çok severim, ıspanaktan ve çeşitli sebzelerden çorbalar yaparım. Ee, gerçekten bizim mutfağımızda ıspanağın ayrı bir yeri vardır. Alsace-Lorraine bölgesinde doğmuş olan quiche, çeşitli sebzelerle kurumuş et ve peynirle sunulan bir çeşit tart. Gerçekten e, bu tartı biz İtalyanların pizzasıyla da özdeşleştirebiliriz. İtalya'daki pizza, Türkiye'deki börek, Fransa'daki quiche olarak karşılık bulabilir. Benim apple tart tarifim çok sevildi ve çok paylaşıldı. Aynı şekilde ince bir hamur yapacağız. E, bildiğiniz yine kişlerden olmayacak kişte iki su bardağı, iki buçuk su bardağı un kullanılıyor. Biz biraz daha az yapacağız. Ve iki saat bekleteceğiz hamurumuzu. bir saat değil iki saat bekleteceğiz. Bir yandan iç malzemelerimizi hazırlayacağız. Çok keyifli geçecek. Çok güzel bir süreç bizi bekliyor. Evet, Fransa'nın kişi, Fransızların ve İspanyolların sıkça kullandığı, artık Türkiye'de de çok moda olan, popüler olan bir tartla karşınızdayım. Ispanak ve pastırmanın uyumu müthiş. Börekte de ben çok kullanırım. Ispanak, mantar ve pastırmayı birleştireceğiz. Hemen başlıyoruz malzemeleri. Ben örneğimi giyiyorum. Bir malzeme ölçer kullanmanıza fayda var ama bir su bardağında yüz kırk gram un vardır. yüz seksen gram un tabanı için lazım bize. Bir kaşık suyumuz olacak. Soğuk su olabilir. Ben soda kullanmayı tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. İsterseniz soğuk su da olabilir. Soğuk olması çok önemli. Yumurtanızın da soğuk olması çok önemli. O zaman harika olur. Ve biraz da tereyağı, yani benim üç buçuk dört kaşığı tereyağı kullanacağız. Tıpkı elmalı tartta olduğu gibi. Aynı hamur, aynı şekilde yapacağım. Bu kişi daha kalın bir şekilde yiyebilirsiniz ama biz ince, son derece diyet, hem sağlıklı hem de lezzetli bir kiş yapacağız. Tart tabanı yaptıktan sonra buzdolabında iki saat dinlendireceğiz. Daha sonra iç malzemelerini hazırlayacağız. Kişin iç malzemeleri için iki küçük soğan ya da bir büyük soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağımız var. İsterseniz tereyağı ve sıvı yağı karıştırabilirsiniz. iki diş sarımsağımız var. beş yüz gram ıspanağımız var. Tuzumuz, karabiberimiz ve biberiyemiz var. Mantarlarımız var. İsterseniz mantar ekleyebilirsiniz. Vejeteryansanız sadece mantarla ve ıspanakla da çok güzel bir ikili oluşturabilirsiniz. Sos için malzemeleri sayıyorum. iki tane yumurtamız var.
Bir paket kremamız var. O da bir su bardağı kremaya eşit. Yine tuz ve karabibere ve iki yüz gram kaşar peynirine gerek olacak. İsterseniz mozzarella peyniri ya da herhangi bir taze kaşar kullanabilirsiniz. Zaten en son hamlede kullanacağız. Bir de küp şeklinde kesilmiş benim feta peynirlerim var. İsterseniz istediğiniz beyaz peynir, hatta lor peyniri bile kullanabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık. Başlıyoruz. Bu saydığım malzemeler küçük bir borcam için geçerli. Borcam ya da böyle bir boy, boyutta bir tart kabı kullanabilirsiniz. Ben e, bu kabımı kullandığım zaman daha az un kullanıyorum. Genelde bir su bardağına üç yemek kaşığı un kullanıyorum. Ama e, şöyle bir borcam kullandığım için kalınlığı daha fazla olduğu için bir buçuk su bardağı un gerekebiliyor. Aksi halde olmuyor. Bunu da göz önünde lütfen bulundurun. Bu da bir püf nokta. Tabii bir de merdaneniz olması gerekiyor. Çünkü tart hamurunu beklettikten sonra, buzdolabında beklettikten sonra açacağız. O yüzden merdane de gerekiyor. Bir bardak un ve dört yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Bir çorba kaşığı su ekleyeceğiz. Bu arada hamurumuz toplandı. Hamurum hazır. Şimdi bunu buzluğa iki saat dinlenmek üzere kaldıracağım. Evet, yemeklik soğan gibi hemen küçük küçük keseceğiz soğanlarımızı. iki saat biraz fazla diyeceksiniz ama ne kadar beklerse hamur o kadar iyi olur. Hamur beklerken siz içini hazırlıyorsunuz. İki soğanımızı ya da bir büyük soğanımızı tavaya attık ve rengi dönene kadar, pembeleşene kadar kavuruyoruz. Sıralama çok önemli. Ardından mantarlar. Mantarlar suyu çekince mutlaka ıspanaklar. Ispanaklardan sonra baharatlarınız, istediğiniz baharatlar olabilir. Ben muskat, zerdeçal ve kırmızı biber kullanacağım. Rengi döner dönmez mantarları hemen soteleyebilirim. Mantarların rengi dönünce hemen kırmızı biber, antienflamatuar özelliği olan zerdeçal benim baş tacım. Mantarların yanmamasına dikkat edin. O yüzden mantarların rengi dönünce hemen ıspanağı ekleyebilirsiniz. Ispanaklarımız. Ben beş yüz gram kullandım ama isterseniz siz bol seviyorsanız yedi yüz elli gram da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten fırında pişecekler. O yüzden e, çok da öldürmüyoruz. Ispanak kendini bırakınca kapatabilirsiniz. Yanmaması çok önemli. O yüzden sotelemeye devam ettik. Ben kapatıyorum. Buzdolabından hamuru aldım. Tart kabıma yerleştirdim. Şimdi iç malzememi, yani ıspanaklı, mantarlı malzememi yerleştireceğim. Hamurun her tarafına eşit derecede yayıyoruz.
Peynirleri son aşamada koyacağız. Yani ıspanakla tart fırında piştikten sonra peynirleri en son ekleyeceğiz. Yoksa peynirler kurur. Hem e, ben feta peyniri hem e, mozzarella koyacağım. İstediğiniz taze ve beyaz peyniri koyabilirsiniz ama yine tercihim iki çeşit peynir. Keçi peyniri ve taze kaşar da harika olabilir. Pastırmaları da güzelce yerleştiriyoruz. Bunları asla kavurmamıza gerek yok çünkü kurumuş et. İstediğiniz e, pastırma çeşidini kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi iki yumurtamızı ve kremamızı çırpıyoruz. Beşamel sosla da yapabilirsiniz. E, orijinal kişte krema var e, ya da heavy cream gibi bir şey kullanıyorlar. Sütün yoğun halini kullanıyorlar. O yüzden e, sadece sütle olabilir mi derseniz olmaz. E, krema olması gerekiyor kişi yaparken. Bu. Kremaları eşit şekilde de yayıyoruz. Fırına yerleştiriyoruz. Ben yine iki yüz dereceye ayarladım. Biraz fırından fırına değişiklik gösteriyor. yirmi dakika aşağı yukarı pişecek. on sekiz dakika sonra bakın hafif pembeleşmeye başladığında aldım. Şimdi kaşarları ve beyaz peynirleri dizeceğim. Daha sonra fırına geri koyacağım. Bir onlar eriyecek. on sekizinci yüzyıldan sonra yayılan Lorraine quiche bakın şimdi ne durumda? İçine her şey giriyor. Ispanaktan pastırmaya, pırasaya, brokoliye, istediğiniz enfes sebzeyi içine yerleştirip kişleri servis edebilirsiniz. Peynirleri beş dakika erittim sadece. Süper. Biberiyeler ve karabiberlerle servis yapabilirsiniz. Çok güzel. Bu hafta yine benimle kaldığınız için ve Özlemle Rafine Mutfak'ta kaldığınız için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yine çok güzel tariflerle karşınızda olacağım. Şimdi ikinci tarifime geçiyorum. Yine sürpriz ve muhteşem bir tarif geliyor. Biberiye çok yakışıyor bu arada. Tavsiye ederim biberiye ile. E, peynirin bileşimi çok güzeldir. Kırmızı top biber, karabiber. Bu kez ben e, karabiber sadece kullandım. Özlemle Rafine Mutfak'ta kalmaya devam edin. Hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm takip ve beğenileriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Merveciğim, nasıl buldun tadını? Yani seninle bu keşi buluşturana kadar bir buçuk saat geçti. Sıcak daha güzel ama Paris'te kafelerde soğukta servis ediliyor.
İyi gidersin bu arada. Ve evet, ama gerçekten tam bir
Niye olmasın? <laughs>
Ama güzel.
Fransız. Tam bir Fransız lezzeti.
Gerçek.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Merve'nin annesi.
Muhteşem olmuş.
Wow.
Çok beğendim.
Mesela bunun tarifini alıyorum. Evet. Muhteşem. Eline sağlık. Müthiş olmuş.